Gençler selam, nasılsınız? Herkese selamlar. Şurada iki tane ufaklıkla birlikte onlar da yaz sıcağını klima şeyleri diyeyim artık. Umarım her şey yolundadır. Hem tercih dönemi atlattınız, hem LGS sonrasında boşluğa düştünüz mü çok merak ediyorum. Ama umarım tatiliniz çok iyi geçiyordur. Bugün bu video aslında biraz daha 2023-2024 eğitim öğretim yılındaki LGS grubu arkadaşlarım için olacak. Beraber bir D&R turu yaptık. Aslında ben böyle biraz daha fazla kitap önerisinde bulunmak istiyordum ama şu an kitaplar yeni basıma gittikleri için büyük ihtimal 2023-24 olaraktan genellikle çok az kitap vardı LGS'ye göre. Biraz böyle D&R'da turladık. Hem sizleri de özledim. Biraz ihmal ettim galiba. Beraber bu videoda bir D&R'ı gezelim istedim. Eğer böyle videolarda isterseniz kırtasiye alışverişlerini birlikte yapabiliriz. İşte kaynak kitapları alırken yine birlikte fikir yürütebiliriz. Aşağıya yazın olur mu? Umarım tatiliniz tekrar güzel geçiyordur. O zaman videoya geçelim.
Evet, yaz sıcaklarıyla birlikte şöyle kendimizi bir AVM'de D&R'a atıyoruz. Hemen ben Antalya Özelek D&R'daydım. Kitaplarda indirim var sevgili arkadaşlarım. İkinci kitabı alırsanız %60 indirime denk geliyor. Biraz böyle kitap raflarını da birlikte gezmiş olduk aslında. Yeni çıkanlara da baktım. Ve ilköğretim LGS kitapları aslında çok küçük bir alan bırakmışlar LGS kitapları için. Sadece şimdi sağ tarafta gördüğünüz kısımlar. Tonguç Akademi'nin Dinamo'su vardı. Dinamo böyle çok yeni nesil sorulardan ziyade biraz daha bilgi ölçüme dayalı ama gayet güzel bir kitap öneririm. Benim favorilerimden biridir. Tam ölçme serisi. Soruları çok kalitelidir. Diğer branşlar için de alabilirsiniz. Hatta bu arka kapağında görmüş olduğunuz kitaplar da çok iyidir. Ve renkli defterler. Burada özellikle sevgili arkadaşlarım sevmediğiniz, çalışmaktan hoşlanmadığınız branşlar için renkli defterleri, renkli kalemleri tercih edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyelim. Bu köpüş de havuzun kenarında serinlemeye çalışıyordu. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu kısa video için izlediğiniz için teşekkür ederim.